Halid bin Said'in İmanı. İslam'a davetin ilk zamanlarında Halid bin Said bir rüya görmüştü. Rüyasında cehennemin kenarında dururken babası onu itip düşürmek istedi. Tam o sırada Peygamberimizin belinden yakalayıp cehenneme düşmekten kendisini kurtardığını gördü. Feryat ederek uyandı ve vallahi bu rüya gerçektir diye söylendi. Dışarı çıkınca Hazreti Ebubekir'e rastlayıp rüyasını anlattı. Hazreti Ebubekr ona rüyan haktır. Bu kimse Allahü Teala'nın peygamberidir. Hemen git ona tabi ol. Sen ona uyacak, getirdiği dine girecek ve beraber bulunacaksın. O da seni rüyada gördüğün gibi cehenneme düşmekten koruyacaktır. Baban ise cehennemde kalacaktır, dedi. Hazreti Halid bin Said rüyanın tesiri altındaydı. Vakit kaybetmeden hemen Ecyat denilen yere Muhammed aleyhisselam'ın huzuruna gitti ve "Ya Muhammed, sen insanları neye davet ediyorsun?" diye sual etti. Peygamber Efendimiz cevabında, ben insanı eşi ve benzeri olmayan tek Allah'a ve Muhammed'in aleyhisselam da onun kulu ve peygamberi olduğuna inanmaya ve işitmeyen, görmeyen, hiçbir zarar ve fayda vermeyen, kendisine tapınanları da tapınmayanları da bilmeyen bir takım taş parçalarına tapınmaktan vazgeçmeye davet ediyorum buyurdu. Bunun üzerine Halid bin Said hemen ben de şehadet ederim ki Allahü Teala'dan başka tapılacak ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki sen Allahü Teala'nın peygamberisin diyerek Müslüman oldu. Onun Müslüman olması peygamberimizi çok sevindirdi. Arkasından hanımı Ümeyye de Müslüman olmakla şereflendi. Hazreti Halid bin Said kardeşlerinin de Müslüman olmasını istiyor ve bunun için çalışıyordu. Onlardan Ömer bin Said de Müslüman olmuştu. Şiddetli bir İslam düşmanı olan babası Ebu Uhayha, Halid'in ve Ömer'in Müslüman olduğunu ve Mekke'nin tenha bir yerinde namaz kıldıklarını öğrenince çocuklarından Müslüman olmayanları gönderip onları yanına getirtti. Sonra yeni girdikleri dinden ayrılmalarını söyledi. Azarlayıp dövmeye başladı. Sonra Halid bin Said'e, sen Muhammed'e mi tabi oldun? Halbuki sen onun kavmine aykırı hareket ettiğini ve getirdiği şeyle putlarımıza ve atalarımıza hakarette bulunduğunu görüyorsun, dedi.
Halid bin Said Hazretleri de Allah'a yemin ederim ki Muhammed aleyhisselam doğru söylüyor. Ona tabi oldum. Ölürüm de dinimden dönmem deyince babasının kızgınlığı daha çok arttı. Kırılıncaya kadar sopayla vurduktan sonra ey yaramaz oğlum, istediğin yere git. Yemin olsun ki sana ekmek vermeyeceğim dedi. Hazreti Halid, sen benim nafakamı kesersen Allahü Teala elbette rızkımı ihsan eder dedi. Babası öteki çocuklarını eğer sizden biriniz onunla konuşacak olursa ona yapmadığım şeyi size yaparım diye tehdit etti. Hazreti Halid'i de evin mahzenine hapsettirdi. Üç gün onu Mekke'nin sıcağında aç susuz bıraktı. Halid bin Said Hazretleri bir kolayını bulup babasının elinden kurtuldu. Babası şiddetli bir hastalığa yakalandı. Ebu Uhayha hasta yattığı yerde İslamiyete olan düşmanlığından hastalıktan kurtulup ayağa kalkarsam Mekke'de bulunan herkes putlarımıza tapacak. Hiç kimse onlardan başkasına ibadet edemeyecektir diyordu. Hazreti Halid babasının hak dine olan düşmanlığının sona ermesi ve Müslüman kardeşlerine bir zarar vermemesi için ellerini kaldırıp Ey alemleri yaratan Allah'ım, babamı bu hastalıktan kaldırma diyerek dua etti. Cenabı Hak duasını kabul buyurdu. Ebu Uhayha hasta yatağından kalkamayıp öldü.